Merhaba, İstanbul Tüp Bebek Merkezi Diyetisyeni Gülhan Koca ben. Bugün orucun hamileler üzerindeki etkilerini konuşmak istiyorum. Çokça sorulan bir soru bize. Hamileyim, oruç tutabilir miyim? Bazı insanlar oruç tutmak istiyor bu dönemde de. Bununla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Hamilelikte beslenme oldukça önemli. Çünkü annenin kendi fizyolojik ihtiyaçlarını karşılaması, aynı zamanda karnında gelişen bebeğin büyümesi için ve de emzirme döneminde süt sağlanabilmesi için enerji depolamak gerekiyor. Oruç tutan hamile kadınlarda ne yazık ki bu enerjiyi yeterince alamıyorlar. Bu da öncelikle anne üzerinde bazı zararlı etkiler oluşturabilir. Nedir anne üzerindeki zararlı etkileri? Öncelikle uzun süre aç kalındığı için kan şekerinde bazı problemler oluşacaktır. Bu kan şekeri problemleri de halsizliğe, sinirliliğe, baş dönmesine, baş ağrılarına sebep olabilir. Aynı zamanda yetersiz sıvı alımına bağlı olarak gene dehidrasyon görülebilir. Bu da kalpte bazı problemler ortaya çıkarabilir. Aynı zamanda preeklemsi dediğimiz hamilelerde sıkça rastlanan tansiyon değişiklikleri oruç tutarken çok ciddi bir sorun haline de gelebilir. Bu yüzden annelerin oruç tutmasını önermiyoruz. Gastriti olan hamile kadınlarda yine uzun süre açlık mide asidindeki artışa ve aynı zamanda mide problemlerine sebep olacaktır. Hamilelikte oruç tutmanın bebek üzerinde bazı olumsuz etkileri olabilmektedir. Öncelikle uzun süre aç kalmak bebeğin hareketlerinde azalmaya sebep olabilir. Yetersiz sıvı alımına bağlı olarak kan basıncında düşme, dolaşım problemleri, bebeğe gene kordonla birlikte giden oksijenin miktarında azalma, besin öğelerinin yeterince bebeğe iletilmemesi gibi bazı problemlere sebep olabilir. Bebekte anomali, düşük doğum, bebeklerin oluşmasına sebep olabilir bu durum. Aynı zamanda fizyolojik, psikolojik, nörolojik bazı sakatlıklar da görülebilir.
Demo.
Bebeğimizi sağlıklı bir şekilde kucağımıza almak istiyorsak bu süreçte son derece dikkatli olmamız gerekiyor. Bebek doğduktan sonra tekrar kaldığımız yerden oruç tutmaya devam edebiliriz ama bu süreçte lütfen anne adayları oruç tutmayalım. Bebeğimizin de kendimizin de sağlığını tehlikeye atmayalım.